Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, homoseksüellik yani lutilik çoğaldığı zaman Allah homoseksüellerden ve onların işini tabi gören toplumlardan, bak dikkat edin, onu normal gören, doğal gören, gerekli gören, makul gören toplumlardan korumasını kaldırır. Hangi yaşayış üzerine yıkıma uğrayacaklarını önemsemez ve Allah onları helak eder diyor. Bak hem Kur'an ayetlerinde sabit hem hadislerle. Onlar bak normal görenleri de helak eder diyor Allah. Kadınlara benzemeye çalışan erkeklere Allah lanet etsin diyor Peygamberimiz. Ebu Davud Libas bölümü bölüm otuz Cami-i Sagir ikiye yüz yirmi dört. Bu kadar açık hüküm Kur'an ayetleri varken, bu kadar açık hadise varken fıtrata da karşı iğrenç bir eylem olduğunu gördükleri halde şak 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 alkışlıyorlar. Utanç duy, utanç, haya et. Ya çok açık hüküm. Destekliyorsan o kafadasın demektir. O mantığı savunuyorsun demektir. Lut, Hazreti Lut devrinde Hazreti Lut'un kapısına dayanmışlardı adamlar. Şimdi de evimize dayandılar televizyonlarla, radyolarla, gazetelerle evimize dayandılar. Evin kapısına dayandılar yani. Aynısı. Çünkü o devirde adım şey yapıyor, dayanıyor. Şimdi de televizyonlarla, radyolarla evlerimize dayanmaya çalışıyorlar.